Muhakemat 1. Makale 2. Mesele 8. Sevr ve Hut arzın mahreki senevisinde mukadder olan iki burçtur. O burçlar eğer çendan farazi ve mevhumedirler. Üçüncü mahmil, Sevr ve Hut arzın mahreki senevisinde mukadder olan iki burçtur. O burçlar eğer çendan farazi ve mevhumedirler. Asıl ecramı nazım ve rapt ile yüklenmiş olan alemde cari ve lafzen ve ıstılahen cazibe-i umumiye ile müsemma olan Adatullah'ın kanunu o burçlarda temerküz ve tahassul ettiğinden arz burçlar üstündedir olan tabiri hakimane caizdir. Bu mahmil hikmeti cedide noktayı nazarındadır. Zira hikmeti atika burçları semada, hikmeti cedide ise medarı arzda farz etmişlerdir. Bu tevil yani hikmetin nazarında büyük bir kıymeti tazammun eder. Hem de mervidir. Sual taaddüt etmiş, bir kere hut üstündedir demek, bir aydan sonra sevir üstündedir denilmiştir. Yani fezai gayri mahdudenin her tarafında münteşir olan mezbur kanunun huyut ve eşialarının noktayı bihrakiyesi olan Hut burcunda temerküz ettiğinden küre arz Devil burcundan koşup Hut'taki tedelli eden kanunu tutup şecere-i hilkatin bir dalıyla semere gibi asıldı veyahut kuş gibi kondu. Sonra tayyar olan yer yuvasını burcu Sevr üstünde yapmış demektir. Bunu bildikten sonra insafla dikkat et 5. mukaddemenin sırrıyla ehli hayalin ihtirayı kerdesi olan kısse-i acibe-i meşhurede acaba hikmet-i ezeliyeye isnad-ı abesiyet ve sanat-ı ilahiyede ispat-ı israf ve burhan-ı saniye olan nizam-ı bedi' ihlal etmekten başka neyle tevil olunacaktır? Nefrin hazeran, nefrin cehlin yüzüne. Burç, insanın doğum anında güneşin hangi pozisyonda olduğunu gösteren astronomik bir alanın sembol ifadesidir. Eğer doğduğunuz noktadan gökyüzüne güneşe doğru hayali bir çizgi çizer ve bu çizgiyi sonsuza doğru uzatırsanız bu çizginin bir burca ulaştığını görürsünüz. Yani doğduğunuz sırada güneşe doğru baktığınızda eğer onun yoğun ışığı olmasaydı göreceğiniz bir burç olacaktı. İşte bu gökyüzü alanı sizin burcunuzu ifade eder. Burçlar takım yıldızlarıdır. Horoskop olarak çizdiğimiz semavi haritada ise 360 derecelik tam daire üzerinde yaklaşık 30'ar derecelik 12 bölümdürler. Sıralamada Koç burcu ilk burç olarak kabul edilir. Bunun nedeni ilkbahar noktasında bulunmasıdır. İlâ ahir. İşte bu vecihle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sabıkan zikrettiğimiz gibi bir defa alel sevir, bir defa alel hut demiş. Eğer mucizül beyan olan lisan-ı nübüvvete yakışır bir tarzda gayet derin ve çok asır sonra anlaşılacak bir hakikate işareten bir defa ale sevir demiş. Çünkü küre-i arz o sualin zamanında Sevir burcunun misalindeydi. Bir ay sonra yine sorulmuş, alel hut demiş. Çünkü o vakit küre-i arz Hut burcunun gölgesindeymiş. İşte İşte istikbalde anlaşılacak bu ulvi hakikate işareten ve küre-i arzın vazifesindeki hareketine ve seyahatine imaen ve semavi burçlar güneş itibariyle muattal ve misafirsiz olduklarına ve hakiki işleyen burçlar ise küre-i arzın medar senevisinde bulunduğuna ve o burçlarda vazife gören ve seyahat eden küre-i arz olduğuna remzen ale sevri vel hut demiştir. Vallahu a'lemu bis-savab.